Eğer sosyal medya platformları için içerik üretiyorsanız bu TikTok olur, Instagram olur veya YouTube olur. Bu tarz platformlar için içerik üretiyorsanız ve videolarınızı editlemek istiyorsanız bunu Capcut ile çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Herhangi bir programı bilmenize gerek yok. Zaten CapCut'ı açtığınızda ne yapmanız gerektiğini az çok menülerden anlayabilirsiniz. Bu sayede videolarınızı sosyal medya platformları için çok kolay bir şekilde hazırlayarak yükleyebilirsiniz. Sosyal medya platformlarına video hazırlarken en çok kullandığım programlardan bir tanesi de Capcut. Bu sayede sosyal medya platformlarım için çok kolay ve çok pratik bir şekilde ister telefondan ister bilgisayardan dakikalar içerisinde video içeriklerimi editleyerek bu platformlara yükleyebiliyorum. Eğer hazırsanız hadi gelin hep birlikte bilgisayar tarafına geçelim ve CapCut'ın ne olduğuna, menülerine hızlı bir giriş yapalım. Öncelikle CapCut'ı kendi sitesinden indirebilirsiniz. CapCut.com'a giriş yaptığınızda gördüğünüz gibi şöyle bir sayfa sizleri karşılıyor. Aşağıya geldiğinizde Windows için indirim butonuna basarak bilgisayarınıza indirip kurma işlemini tamamlayabilirsiniz. Şu anda sanırım Mac'ler için yok. Biraz aşağılara baktığımda Mac'ler için desteğin olmadığını gördüm. Dilerseniz telefonunuza indirerek çok kolay bir şekilde editler yapabilirsiniz. Bu sayede dakikalar içerisinde videonuzu düzenleyerek sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Ben daha öncesinde bu programı bilgisayarıma indirdim ve kurma işlemini tamamladım. Daha sonrasında CapCut'ı açıyorum ve karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Dilerseniz dilini Türkçe yaparak da kullanabilirsiniz. Ancak ben İngilizce kullanmayı tercih ediyorum ve sizlere de İngilizce kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sosyal medyada, YouTube'da paylaşılan birçok videolar genelde İngilizce anlatımlı videolar. En azından bu videoları izleyerek öğrenmeniz, uygulamanız daha pratik olacağından dolayı ben sizlere İngilizce kullanmanızı tavsiye ediyorum. Zaten menülerden, işleyiş şekillerinden çok fazla zorlanacağınızı ummuyorum arkadaşlar. Bunun dışında menülerimize kısa kısa göz atalım hemen isterseniz. Öncelikle medyadan başlayalım. Medya bizim materyallerimizin, yani bu fotoğraf olur, MP3 olur veya bir ses dosyası olur veya video dosyası olur. Bunların bulunduğu kısımdır arkadaşlar. Buradan import bölümünden içeri aktarabilirsiniz. Veya dilerseniz sürükle bırak yaparak, örneğin benim şöyle bir videom var. Sürükle bırak yöntemiyle buraya videonuzu atabilirsiniz. Daha sonrasında aşağısında timeline'ımız var. Buraya da videomuzu çektiğimizde gördüğünüz gibi videomuz karşımıza geldi. Ben bu videoyu daha önceden düzenlemiştim. Bu kısımdan şunu şöyle sürüklediğinizde video ile ilgili zaman çizelgesinde gezinebiliyorsunuz. Örneğin videonun diyelim ki birinci dakikasına gitmek istiyorsunuz. Timeline'ınızda bunu sürüklemeniz çok hızlı bir şekilde hareket etmenize neden olacaktır. Bunun dışında eğer buraya bir fotoğraf veya video eklemek istiyorsanız yine medya bölümüne sürükle bırak yaparak çok kolay bir şekilde ekleme işlemini yapabilirsiniz. Daha sonrasında yine bu medya bölümünden timeline'ımıza bu materyalleri sürükleyerek videomuza ekleme işlemini çok kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz.
Daha sonrasında audio sekmesine bakalım. Bu sekmede dilerseniz videonuz için çok kolay bir şekilde müzikler bulabilirsiniz arkadaşlar. Ancak müzikler telif hakkına tabi olabilir. Bu sebepten dolayı da videonuzu eklemeden önce gözden geçirmenizi ben sizlere tavsiye ediyorum. Bunun akabinde soldaki sekmede Sound Effect bölümünden videolarınız için efektler ekleyebilirsiniz. Bunlar tamamen ücretsiz. Bunları videonuz için kullanarak çok güzel efektler ekleyerek videolarınıza farklı bir hava katabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir sürü efekt var burada ve kategorilere ayrılmış şekilde gördüğünüz gibi efektlerimiz burada. Örneğin buradan transition yani geçiş efektlerini videolarınıza uygulayabilirsiniz. Üzerine tıkladığınızda zaten ön izlemesini dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Yanında artı butonuna bastığınızda da videonuza eklenmesini sağlayabilirsiniz. Dilerseniz çok sık kullandığınız video efektlerinizi buradan yıldız tuşuna basarak favorilerinize ekleyebilirsiniz. Bu sayede en üstte yer alacaktır arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi Favorites bölümünden en sık kullandığınız sesleri yıldıza tıklayarak favorilerinize ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede hiç aramaya gerek kalmadan, aramakla uğraşmadan hemen çok kısa bir şekilde videonuza ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzel, çok faydalı bir özellik. Bunun dışında videonuza yazı ekleyebiliyorsunuz. Text bölümünden dilerseniz normal bir yazı ekleyebiliyorsunuz. Daha sonrasında bunu buradan kalınlığını, inceliğini, altının çizili olup olmamasını veya italiklik durumunu veya rengini sağdaki panelden çok kolay bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Dilerseniz yazı ile ilgili daha birçok efekt burada bulunuyor. Örneğin opacity değerinden yazının görünürlüğünü değiştirebiliyorsunuz. Mesela opasitesini azaltarak veya artırarak yazınızı daha görünür bir hale getirebiliyorsunuz. Veya dilerseniz buradan şöyle pardon veya dilerseniz buradan örneğin üstüne tıkladığınızda yazınızın rengini değiştirebiliyorsunuz veya color bölümünden farklı bir renk seçimi yapabiliyorsunuz. Solda yine Effects bölümünüze geldiğinizde sizler için daha önceden hazırlanmış olan yazı efektlerine göz atabilirsiniz veya üzerine tıklayıp sürüklediğinizde videonuza çok kolay bir şekilde ekleme işlemini yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi daha önceden eklemiş olduğunuz yazıları tekrardan indirmenize gerek yok. Ancak yanında şöyle bir buton varsa yazıyı öncelikle bilgisayarınıza indiriyor. Daha sonrasında videonuza ekleme işlemini yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok yazı efekti burada yer alıyor. Sizler için daha önceden hazırlanmış hazır efektler. Size tek yapmanız gereken videoya ekleme işlemi kalıyor. Bunu da sürükle bırak yardımıyla çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Veya artı butonuna basarak videonuza anında direkt ekleyebilirsiniz.
Bunda da yine yanında yıldız bölümü var. Hoşunuza giden veya çok sık kullandığınız yazı efektlerini favorilerinize ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede aramaya gerek kalmadan anında hızlı bir şekilde videonuza ekleme işlemini çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında burada Text Template bölümü var arkadaşlar. Sizin için daha önceden hazırlanmış birçok yazı efektini yine burada bulabilirsiniz. Üzerine tıkladığınızda sizin için ön izlemesi gösterilecektir. Eğer hoşunuza gidiyorsa videonuza yine sürükle bırak yardımıyla çekerek çok kolay bir şekilde ekleme işlemini yapabiliyorsunuz. Veya buradan artı butonuna basarak videonuza ekleme işlemini çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi üzerine tıkladığınızda ön izlemesini sizlere gösteriyor. Daha sonrasında videonuza eklemek için sürükle bırak yapmanız yeterli. Buradaki yazıyı değiştirmek için de bir defa yazı efektini seçiyorsunuz. Daha sonrasında sağdaki panelden gördüğünüz gibi yazılar geliyor. Bunları farklı şekilde değiştirerek videonuza uyarlama işlemini çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu da gerçekten çok ama çok güzel özelliklerden bir tanesi. Hiç öyle saatlerce, dakikalarca yazı efektleriyle zaman harcamak zorunda kalmıyorsunuz. Videonuzu hızlı bir şekilde düzenlemenize, editlemenize imkan sağlıyor arkadaşlar. Bu da CapCut'ın çok güzel özelliklerinden bir tanesi. Bunun dışında stickers bölümü var. Stickers bölümünde ise videonuz için videonuza stickerlar ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi birçok hareketli veya normal hareketsiz sticker bulunuyor. Örneğin benim favorilerimde paylaşma stickerlarını ben hızlı sekmeye eklemişim. Bu sayede aramakla uğraşmadan, zaman kaybetmeden direkt videoma ekleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi birçok sticker burada bizleri bekliyor. Sol kısımda da yine kategorilere ayrılmış. Buradan ikonlar var mesela arkadaşlar. İkonlara tıkladığınızda gördüğünüz gibi çok farklı stickerlar bulunuyor. Bunları çok kolay bir şekilde videolarınıza ekleyerek farklı farklı özellikler, farklı havalar videolarınıza katabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok, belki binlerce sticker sizin videolarınızı editlemeniz için bekliyor ve tamamen ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz bunu arkadaşlar. Gerçekten bu da CapCut'ın en güzel özelliklerinden bir tanesi. Videolarınızı tamamen hızlı bir şekilde editlemek için binlerce ücretsiz ve hazır araç bulunuyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken size sürükle bırak yapmak düşüyor. Daha sonrasında videonuzu otomatik olarak ekliyor. İsterseniz diğer işlemleri, örneğin mesela bu büyük geldiyse sağ kısımdan tutarak küçültme veya daha da büyütme işlemi yapabilirsiniz. Zaten sağdaki panelde bu sticker ile ilgili özellikler karşınıza geliyor. Gördüğünüz gibi rotate, position gibi özellikler burada karşınıza geliyor. Dilerseniz manuel olarak da elle değiştirebilirsiniz. Yandaki kısımdan çekerek büyütme veya küçültme işlemini çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Buradan animation bölümünden de dilerseniz buna animasyon uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da gerçekten CapCut'ın çok güzel özelliklerinden bir tanesi.
Bunun dışında Effects bölümü var arkadaşlar. Peki bu efektler ne işe yarıyor? Hemen bunlardan da bahsedelim. Burada iki tür efekt bulunuyor. Bir video efekti, iki body effect. Yani videonun içerisinde bulunan şahısa uygulayabileceğiniz efektler bulunuyor arkadaşlar. Öncelikle sticker'ımı ben kaldırayım buradan. Daha rahat, daha net görmeniz açısından. Video efektle başlayalım. Buradan videonuza çeşitli birçok efekt verebilirsiniz. Bu sayede videonuzu daha da güzelleştirebilir, daha da güzel hale çok kolay bir şekilde getirebilirsiniz. Tamamen yine ücretsiz ve hızlı bir şekilde sizin kullanımınıza imkan sağlıyor arkadaşlar. Sizin tek yapmanız gereken ya sürükle bırak yapmak ya da artı butonuna basarak videonuza eklemek. Buradan çok sık kullandığınız veya hoşunuza giden efektleri yine yıldız butonuna basarak favorilerinize ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede de çok hızlı bir şekilde yine bunlara ulaşarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da gerçekten CapCut'ın en güzel özelliklerinden bir tanesi. Sol tarafta yine bu efektleri kategorilendirmişler, kategorilere ayırmışlar. Gördüğünüz gibi örneğin vlogunuz için buradaki efektleri kullanabilirsiniz. Üzerine tıkladığınızda videonuza uyguluyor, yani ön izlemesini sizlere gösteriyor. Eğer hoşunuza gittiyse tek yapmanız gereken sürükle bırak yapmak ve buradan da bu şekilde efekti uzatarak videonuza uygulamak. Ne kadar süre boyunca uygulamak istiyorsanız sürükle bırak yapmanız yeterli olacaktır. Buradan zaten ön izlemesini de sizlere gösteriyor. Dilerseniz kısa bir uygulama işlemi yapabilir veya videonuzun sonuna kadar uzatarak videonuzu tamamen kapsatabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine bastığınızda dediğim gibi sizlere ön izlemesini gösteriyor. Uygulamak istediğiniz en doğru efekte buradan karar verebilir ve çok kolay bir şekilde ekleyebilirsiniz. Body efektine gelecek olursak gördüğünüz gibi burada videomuzun içeriğindeki şahısa uygulayabileceğiniz efektler. Örneğin ben mesela burada videoyu anlatıyorum. Şöyle bir efekt uygulamak istediğimde benim vücuduma bu efekti çok kolay bir şekilde uyguluyor. Üzerine bastığınızda bu video ile ilgili sizlere ön izlemesini gösteriyor. Eğer hoşunuza gittiyse timeline'a çekerek uygulama işlemini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ancak hoşunuza gitmediyse timeline'dan kaldırabilirsiniz. Buradan artı butonuna basarak da uygulama işlemini yapabilirsiniz. Veya dilerseniz hoşunuza gittiyse, çok sık kullanıyorsanız yıldız butonuna basarak favorinize ekleyebilir ve daha hızlı, daha pratik bir şekilde videolarınıza uygulayabilirsiniz bu efekti. Vücut efektleri de bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi birçok kategori bulunuyor. Buradan en uygun, en güzel efekti bulabilir ve videonuza uygulayabilirsiniz. Bu kısımda da transition bölümü var arkadaşlar. Transition ne olduğunu sizlere bahsedeyim. Transition yani videonuz için geçiş efektleri sizlere sunuyor. Videolarınız arasında yani parça parça videolar varsa bunların arasına geçiş efektleri uygulayarak daha güzel bir görünüm elde edebilirsiniz. Daha hoş bir görünüm videolarınıza kazandırabilirsiniz. Bu sayede video geçişleriniz daha güzel, daha soft bir hale gelecektir. Dilerseniz buradan da kategorilerden de seçebilirsiniz. Örneğin Light Effect bölümünden videonuzla ilgili bu şekilde Ancak öncelikle videomuzda geçiş bölümünün olması gerekiyor. Örneğin şu şekilde bastığımızda şuraya bunu uygulayabiliyoruz. Şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi videomuza böyle bir geçiş efekti uygulamış oluyor. Dilerseniz üzerine bastığınızda sizlere ön izlemesini gösterecektir. Örneğin üzerine basalım. Gördüğünüz gibi nasıl görüneceğini buradan çok kolay bir şekilde görebilirsiniz. Geçiş efektlerini videolarınızın geçiş bölümlerine uygulamanız gerekiyor. Yani direkt geçiş olmayan bir yere bu efekti uygulayamıyorsunuz arkadaşlar. Bu da CapCut'ın çok güzel özelliklerinden bir tanesi. Yüzlerce geçiş efekti bizim için burada hazır halde bekliyor. Sizin tek yapmanız gereken yine sürükle bırak yapmak veya artı butonuna basarak ekleme işlemini yapmak. Bu da CapCut'ın çok güzel özelliklerinden bir tanesi. Son olarak burada Filters bölümü var. Filters bölümünden de videonuza filtreler uygulayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi örneğin uygulamak istediğiniz filtre'ı üzerine bastığınızda sizlere ön izlemesini burada gösteriyor. Eğer hoşunuza gittiyse bu filtre yine sürükle bırak yaparak videonuza ekleyebiliyorsunuz. Ne kadarlık bir kısmı uygulamak istiyorsanız o kısmı seçebilirsiniz. Dilerseniz videonuzun sonuna kadar eklemek istiyorsanız bu şekilde uzatarak tüm videonuzu kapsamasını sağlayabilirsiniz. Sadece belli bir kısmı uygulamak istiyorsanız yine süreyi kısaltarak ekleme işlemini çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok hazır filtre bizim videomuza uygulamak için yine bizi burada bekliyor. CapCut bizim videomuzu en kolay, en hızlı bir şekilde, en pratik bir şekilde düzenlememize imkan sağlıyor arkadaşlar. Tamamen bizim için tasarlanmış bir video edit programı, üstelik ücretsiz. Ancak içerisinde bazı ücretli materyaller bulunsa da genel olarak büyük bölümü ücretsiz olarak bize kullanımımıza sunulmuş. Üstelik kullanımı oldukça pratik ve kolay, yani hiçbir ders veya video izlemenize gerek kalmadan bunları tamamen uygulayarak da çok kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Zorlandığınız kısımlarda zaten parça parça YouTube videoları var. Bunlardan da destek alabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede kendi videolarınızı çok kolay bir şekilde editleyebilirsiniz. Bunun dışında yine videonun üstüne tıkladığınızda, yani timeline bölümünde videomuzla ilgili yan tarafta bir panel açılıyor ve buradan videomuzun özelliklerine çok kolay bir şekilde müdahale edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi video bölümünden video ile ilgili özelliklere müdahale edebiliyoruz. Örneğin yakınlaştırma, uzaklaştırma gibi şeylere veya buradan opacity bölümünden de saydamlık kısmına müdahale edebiliyoruz. Arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Daha sonra aşağıda yine birçok özelliği buradan çok kolay bir şekilde müdahale edebiliyorsunuz. Dilerseniz audio bölümünden videonun sesine müdahale edebiliyorsunuz. Arttırıp azaltabilirsiniz veya fade in fade out özellikleri bölümünden seslerinize düzenleme uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine speed bölümünden videonuzun hızını buradan ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz arttırabilir, hızlandırabilir. Dilerseniz de videonuzu yavaşlatabilirsiniz arkadaşlar bu bölümden. Yine diğer bir sekme olan animation bölümünden de videonuza animasyonlar uygulayabilirsiniz. Buradan in, out ve combo bölümü var. Yani giriş çıkış ve yani giriş çıkış olarak videonuza animasyonlar uygulayabiliyorsunuz. Bu da CapCut'ın en güzel özelliklerinden bir tanesi.
Burada Adjustment bölümü var. Yine videomuzla ilgili daha birçok özelliğe buradan ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aşağıya çektiğinizde videonuza gölgeler olsun, highlight olsun, kontrast olsun, bunları buradan çok kolay bir şekilde uygulayabilir veya değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Capcut genel olarak bu şekilde gerçekten çok güzel, çok hızlı bir şekilde video düzenlemenize imkan sağlıyor. Üstelik de tamamen ücretsiz. Dilerseniz bilgisayarınızdan veya telefonunuzdan çok kolay ve pratik bir şekilde video düzenlemelerini yapabiliyorsunuz. Birçok TikToker ve Instagram kullanıcısı, Instagram video üreticisi bu programı kullanıyor. Telefonundan çok kolay bir şekilde dakikalar içerisinde videolarını düzenleyerek sosyal medyaya yüklüyorlar. Siz de eğer sosyal medya için içerikler üretiyorsanız bu programı kullanabilirsiniz. Bu videom bu kadar. Sizin kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.